Yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name.
Merhaba şimdi yepyeni bir video ile karşınızdayız gençler gözü gibi. Bugün sizlere Türk yapımı olan Online Kafa Topu'nu tanıtacağım. Ve ardından tanıttıktan sonra Batu ile beraber iddialı, yani cezalı böyle oyuna girişeceğiz gençler. Gördüğünüz gibi elimde şu an limonlar var. Bu limonlarla güzel bir şey yapacağız. Hani cezalı oyun oynayacağız. Şimdi sizlere güzel bir oyunu tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere oyun İzmo Bilişim tarafından yapıldı. Az önce görmüşsünüzdür oyun açılırken. İzmo Bilişim Türk bir şirket, yani Türk yapımı bir oyun. Ayrıca burada da görüyorsunuz günlük giriş ödülü 100 altın diyor. Alalım abi altınımızı, güzel. Güzel bir altınımız da var bizim. Sağ olsun İzmo Bilişim bize hediye olarak verdi. Şimdi gençler oyunu tanıtmak gerekirse oyun fark ettiğiniz gibi bir şey, hani maç gibi, bir maç oyunu gibi bir şey. Hani böyle koca kafalar var. Böyle karşılıklı kapışıyorsunuz arkadaşlarınızla veya herhangi bir şekilde. Ben sesi kapamıştım. Şunları bir açalım gençler. Şöyle oyunun sesini de bir açalım. Çok açmayalım, benim sesim bastırmasın. Evet, şöyle iyidir, tamamdır. Evet. Şimdi ilk önce sizlere burada gördüğünüz üzere sezon, eğlence, kupa, arkadaşlar var. Gördüğünüz üzere bunlar şu an bende açık değil. Şimdi sezona geldiğimizde sezon kısmında sezon 85 bitti diyor yani. Burada sezon bitmiş mi? Ben de tam anlamış değilim. Her neyse ben sezona katılmayayım, eğlenceye katılayım gençler. Buradan rastgele güç, ateşli top gibisinden şeylere giriyorsunuz. Rastgele zaman böyle değişik değişik modlar var. Biz mesela en basitinden başlayalım. Başta söyleyeyim gençler, oyunda berbatım yani, hiç iyi değilim. Onu size bir söyleyeyim yani. Çok iyi oynayamıyorum. Büyük ihtimal Batu beni yenecektir. Zaten Batu'yu sosyal medyadan takip ediyorsunuz. Paylaşmıştı, hani beni bayağı bir iyi yenmişti sağ olsun. Evet. Evet, iyi, yine iyi başlangıç yaptık abi. Adam, biz özel güç almadık abi, tüh ya. Oyunun başında özel güç alıyorsunuz gençler. Evet, gördüğünüz üzere çok güzel oynuyorum şu an abi. Mükemmel gol, mükemmel bir plan. Evet, şöyle bakalım. Lan ben abi ters yön yaptı ibne ya. Gençler bir özellik var ters yön diye. Onu yaparsa al bak yine ters yön. Oğlum bak benim canımı sıkma. <laughs> İki tane ters yön almış arkadaş. İyi bir başlangıç yaptı kendisi. Evet, benim kalem yine büyük oldu. Abi iyi bir özellik güç kullanıyor. Allah. Evet.
Abi az daha giriyordu. Kurtardım. Vur. Hadi. Atmam lazım abi bir tane gol. O nasıl uçtu lan top öyle? Hadi be, girmedi. Kardeşim çekil. Bir dakika. Hemen bir dakika. At. Abi ya, gol yedim. Tüh. 6-3 oldu. Evet, eğlenceli bir chalange videosu çıktı gençler size. Gördüğünüz üzere berbatım oyunda yani. Berbat olduğum için iyi bir limon yiyeceğim sanırsam. Evet, adam küçük kale yaptı. Oğlum kaç tane özel güç almış bu ya? Ben 3 tane diye hatırlıyorum maksimum. Bu modda fazla olabilir abi. Oh. Vallahi gol yedik. Abi yine ters yön yaptı. Bende de buz varmış. Buz kullanayım. Lan top dondu, Allah kahretmesin. Abi girmedi. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi gençler. Evet, şimdi size hafiften böyle bir oyunu gösterdim. Arkadaş bir 1500 altını aldı oradan. Allah helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Biz ana menüye dönelim abi. Evet, çok güzel bir mesaj geliyor Facebook'tan. Şimdi biz az önce gördüğünüz gibi eğlenceye girdik. Şimdi burada kupa var. Kupada işte az önce girdiğimiz gibi herhalde bunu kazanırsanız oraları falan açılıyor. Her neyse biz kapatalım bunu. Biz şeye girelim, markete girelim abi. Markete girelim ve marketten güzel güzel ciciler alalım. Güzel bir şeyler bakalım. Batu dedi süper kahraman al dedi. Süper kahraman kapışması gibi bir şey yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Öyle bir şey yapacağız artık. Şöyle bir gidelim bakalım. Galiba süper kahraman kafaları burada değil. Böyle güzel güzel kafalar satın alabiliyorsunuz gençler. Galiba burada aynen. Vendetta maskesi var. Burada işte bu GTA'daki zımbırtılardan var. Valla Deadpool mu alsam ne yapsam ya? Flash da var açıkçası ama. Bir gidelim bakalım neler var. Batman var. Abi Batman yakışır bana abi ya. Vallahi yakışır yani. Aa şey var burada. Bunun adı neydi? Tsubasa. Heh, Tsubasa var aynen. Neyse Hulk aslında var ya, üf, of diyorum. Hulk'u alabiliriz abi, satın al. Evet. Güzel bir Hulk satın aldık abicim. Daha sonra ayakkabı alıyoruz gençler buradan gördüğünüz üzere. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçeli bir ayakkabı alayım diyorum ama var mı ki acep, işte o var. Valla kokoş kokoş ayakkabılar var. Değişik değişik şeyler yapmış İzmo Bilişim. Valla çok da güzel olmuş gençler yani tebrik ediyorum. Hani Türk oyun sektörü çok Türkiye'de gelişmedi yani hani. O yüzden kendilerini buradan tebrik ediyorum. Güzel bir oyun yapmışlar. Ben herhalde şunu alacağım ya. Çok mu nonoş kalır bu? Neyse.
Hemen şuradan bir ayakkabı seçelim. Bu ayakkabının başlığı sanırsam yani değişik bir şey. Neyse. Şu altın krampon bize yakışır abi ya. Hiç fiyatına falan bakmıyorum abi. Direkt yakışanı alıyorum yani. Şapka var. Hulk'un kafasına şapka yakışmaz abi o yüzden. Aslında şu çok komik durur yani. Pompa hani. Ne bileyim. Şöyle yeşilinden alsam güzel. Aynen. Maskelerle gözlükler aynı anda takılmıyormuş abi. Bence de mantıklı yani takılmasın. Buradan bir kuyruk almayayım ya. Hiç yani hiç yakışmaz cidden. Ekstra zaman. Buradan da özel güç satın alıyorsunuz gençler. Gördüğünüz gibi. Benim tüm şeyler bitmiş sanırsam. Alayım mı abi? 20 tane aldım. Buradan 20 tane daha alalım. Bunlar çünkü Batu'yla kapışırken lazım olur bana cidden. Tamam şöyle. Şöyle şunlardan da alalım abi. Vay şu ters yön çok işime yarar abi ya. Bu ters yön manyak bir şey çünkü. İnsanın kafasını cidden karıştırıyor az önce gördüğünüz üzere. Küçük kale. Evet şundan da 2 tane alalım. Ekstra zamandan da 2 tane alalım. Evet güzel. Daha fazla güç yok sanırsam. Çıkalım abi. Şimdi gençler Batu'yla kapışmaya geçiyoruz. Bir sonraki partta mı desem artık nasıl desem bilmiyorum. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Bay bay. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an Batu ile birleştik. Şu an abi şey gibi hissediyorum. Arrow'la Flash'ın birleşmesi gibi hissediyorum.
<laughs> Harbiden bu.
<laughs> Çok böyle.
Kanka sen hangi süper kahraman aldın?
Kanka ben Hulk'u aldım.
Heh, ben de Spider-Man aldım. Dabbe'yi aldım. Ona göre de çok güzel formayla ayakkabı aldım.
Vallahi mı? Tamam.
Şimdi arkadaşlar diyoruz. Buradan da o bu dur.
Bu arada gençler az önceki şeyde duyurmadım.
Ha, arkadaşlar.
Bizim kodumuzla girerseniz 5 kişiye 5000 altın veriyorduk değil mi Batucuğum?
Kanka onun gibi bir şeydi. Ben promosyon kodumu zaten başta belirttim.
Aynen.
Tekrar söyleyeyim.
Aşağıda linkleri var gençler.
Ha, aşağıda zaten var ikimizin de.
Aşağıda belirteceğiz onları. Aynen.
Ha, ağzımda da söyleyeyim. Batu Batu yazarsanız promosyona.
Benimki de Atak Hakan'lı. Yani aşağı bakarsanız daha iyi olur gençler sizin için.
Aynen aynen. Şimdi Wolvoroth sana maç yap dedim.
Arkadaş abi at.
Tamam, maç yap dedim. Geldi mi?
Evet abi. Geldi.
Tamam. Of, şimdi onu ne yapmışsın lan?
Aha of. <laughs>
Onu satayım. Dur ha, özellik seçeyim sana.
Özel güç aldın değil mi?
Dur dur, sen bittin oğlum.
Ben hepsinden 20'şer tane aldım yemin ediyorum sana.
Şundan alayım. Tamamdır şimdi hadi.
Dur büyü şunu söylemeyelim özel güçleri gençler yani. <laughs> Oğlum yalnız var ya büyük kafa var ya Batu.
Büyük kale aldın değil mi? Büyük kafa mı aldın, kale büyütme mi aldın?
Söylemem, of söylemez.
Dur şimdi. <laughs> Ulan ben niye sağ taraftayım? Ben sol olmam lazımdı ya, dur. Hakan sıçtım ağzına. Evet.
<laughs> Onları yememek için ne kadar uğraşıyorsun ha Batu valla.
Dur. <laughs> Dur Hakan, bittin. Hakan sana limon yedireceğim ha. Limon yanında inşallah.
Hayır hayır.
<laughs>
Allah gol yedik ya.
O şöyle bir Hakan'cığım, şöyle bir. Hadi bakalım. Lan şerefsize bak. Oğlum sen var ya adam değilsin. Adam değilsin, tamam mı?
Sen de adam değilsin Batu. Onun <laughs>
<laughs> Kalemi büyütmüş şerefsize bak. Ne oldu, işe yaramadı. Gel oraya. Oha o kaleyi nasıl gol kaçırdı?
Hayır.
<laughs>
Yemin ediyorum Sabri Sarı.
Hakan. Oğlum sende bal var ha.
Oğlum hadi lan oradan bal diyor.
Ciddiyim, sende bal var, başka bir şey değil ya.
Hadi.
Allah. Hakan ters yön yap. Oo böyle şey yaparlar ters yön yaparsan.
Abi yemin ediyorum.
Hakan sende yemin ediyorum bal var ya.
Hadi lan oradan balmış.
O büyük kaleyi nasıl kaçırdım?
Hayır.
Tamam şöyle 4 Hakan limonu hazırla.
4-2. Kaç maç yapacağız Batu?
Limonu hazırla. Allah belanı. Kanka. <laughs> 3 maç yaparız benim şeyimce. Dur.
Aa, turnuva gibi yapalım ha.
Olur o zaman. Ama
Hayır. Oğlum lag var lan sende.
hayır oğlum sende var, bende hiçbir şey yok.
O lag var. Lütfen.
Şu an ikimizde de bende bir şey yok çünkü o zaman sende lag oluyor. Şimdi eğer bende lag olsa ne olmuş olur? Hakan bu arada 5-2 çekiyorum ha.
Oğlum. Şşş, sus lan <laughs> Allah.
<laughs> Oğlum sen nasıl bir şanslısın ya. Ha tamam, kendi kalesine attı.
Oğlum ana.
Oley bye bye.
Oğlum içeride tuttu.
Aa Hakan.
Ne oluyor lan?
Ha tam bağlantı problemi dedi de geldi tamam.
Aha tamam.
Ben onun yüzünden attın, yemin ediyorum onun yüzünden attın ya.
<laughs> Ya bırak bu işleri abi.
Hakan. Oğlum git lan. Ah tamam şöyle güzel. Dur kafanı az vurayım.
Abi yemin ediyorum mükemmeldi ya.
Tamam 8.
Ana bir saniye kala da attı. Ben dağıttım kendimi abi.
Ha bak 0 saniye kalacak. 0 saniye az atamadım 0 saniye.
Neyse limonlarımız burada gençler, görüyorsunuz.
Ye kanka limonunu.
Evet.
Yemeyeceğim mi?
Yiyeceğim.
Hadi bakayım ye.
En sonunda böyle, en sonda yiyelim mi abi?
O zaman ne yapalım? Yok kanka en sona değil, en sona değil.
Yok en son değil. En son değil. En son değil.
Her kaybettiğinde yiyorsun hadi.
Olmaz. Aynen şu reklamı da kapatalım abicim. Oraya bir sansür atarım lütfen.
Her kaybettiğinde yiyorsun. <laughs> Sansür atma oğlum. Reklam.
Evet şuradan.
Ben işte gördüğünüz gibi limonumu doğramadım.
Limonumuzu seçiyoruz.
Zaten başında gösterdim.
Ana ciddi misin?
Bıçağımı da gösterdim. Yanımdaki bıçağımı da gösterdim.
Bir dakika, çekirdeklerini ayıklıyorum abi şu an.
Başında. Hani Hakan beni yenemez dedim zaten. Dedim ki hani doğrarım.
Evet yiyoruz gençler.
Sonradan ben. Benim için sıkıntı yok çünkü.
Ay bu ne lan?
Yiyor mu lan?
Oğlum bu ne?
Dur. Elimi keseceğim. Heh, tamam. Yedin mi?
Ay ay suratım çok fena oldu.
Hakan ben hissettim yani. Buradan ben hissettim o eşkiliği. Eşkilik.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Başlıyorum kanka hazırsan.
Başla.
Hadi bakayım. Rakip.
Zaten bu da turnuva tarzında 3 olan kazanır diyor.
Oğlum dur, rakip sensin inşallah. Ha tamam lan, başkası çıkacak sana.
Şimdi bağlandı aynen. Bazen oluyor gençler, başkası bağlanıyor falan.
Ha. Lan, otelde olmuştu ona. Evet, tamam, başka seçemiyoruz değil mi? Aynen 3 tane. Tamam. Hadi bakalım Wolvoroth sana bir challenge.
Ben de seçtim. Yalnız var ya limon enerji vardı yemin ediyorum sana bak. Aha.
Sen başla. Ah sola geçtim Hakan, bittin. Bittin. Gel buraya koçum. Gel buraya aslanım.
Hayır.
Oğlum MS dedi lan, bir şey dedi bana sana.
Ne oluyor lan?
Hakan bir şey dedi, dur. Heh tamam geldi. Oyna. Hakan dur. Onu nasıl? O ne lan? Kim tuttu lan onu? O hiçbir şekilde yemiyor mu?
Yok.
Oğlum. Şerefsizsin ama ha. Şimdi bu el boyunca ha gitti tamam.
Anın.
Hakan bitti ne ha, söyleyeyim sana. Oğlum ters yönü yaptı. Oğlum. Sen böyle bir insansın işte.
Sen de böyle bir insansın İbne.
Spider-Man. Oğlum senin bağlantı sorunun oldu, dur.
Ona ne oluyor oğlum sana?
Heh tamam. Kanka bu sefer sen koptun valla. Don hadi don. Aa, lan nasıl vurdun?
Hadi. Ha kırdım.
O topa nasıl vurdun lan hayvan?
Aha! Batu o limonları doğrultturacağım. İbne seni.
Bak doğratırsın. Doğrattıramazsın. Doğrattıramayacaksın limonu bana. Hakan dua et.
Allah! Ha attım.
Ya yürü git lan. Dua et, lag var lan.
Hadi lan lag diyor şimdi bak. Az önce yok diyordun.
Oğlum dur bak vallahi bu sefer geliyor.
Oğlum ne oluyor lan Batu?
Hakan dur.
Bak bir şeyler yapıyorsun sen ha.
Dur dur dur.
Ciddiyim adam değilsin ha.
Vallahi hiçbir şey yapmam. Oğlum vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Yine internet delirmiştir.
İnternet paketinden kullanmıyorsun değil mi?
Hakan ye lan. Yok yok öyle bir şey yapmıyorum. Wi-Fi'den bağlanıyor mu?
Abi ne oldu ya?
Bu arada gol yedim galiba.
Aynen gol yedim.
Aynen. Orada bekletti beni ama.
Ama galiba gençler gördüğünüz üzere hani lag oldu mu da bir sıkıntı olmuyor. Yani bunu da anlamış olduk. Yine devam ediyor kaldığı yerden.
Aynen aynen. Saniyeyi durduruyor, devam ediyor.
Bu da cidden çok güzel bir şey. Hani mesela bazı oyunlarda fişçek olayı vardı ya abi.
Hmm. Tabi tabi bak bak şu an mesela durdu.
Aynen aynen. Bunu da mesela test etmiş olduk cidden.
Aynen bak başladı tekrar.
Bu güzel oldu.
Oğlum bala gol atıyorsun yalnız ha. Şu an ben lag olur zaten herkes görüyor benim şu an ekranımdan.
Bak. Ya bırak bu işleri Batucuğum, bırak bırak.
Çok kötü bir lag olduğunu ben herkes görüyor.
Abi niye böyle bir şey oldu?
Kanka benim internetim şu an çok kötü bir şekilde laglı herhalde. Sağ üstte gözüküyor çünkü şey.
İnternet paketinden kullan istersen abi.
O bitti oğlum herhalde benim.
Bitti mi o? Hadi ya.
Ankara'da bitirdik vallahi onu harcadık.
Ha, neyse. Yapacak bir şey yok.
Hakan, Hakan ne olur dur. Hakan. Lan oğlum ne oluyor?
Abi gitti ya. Ha. Lan. Ha maç bitti tamam.
Bitti mi?
Yiyeceksin Batucuğum lütfen.
Yendin mi sen şimdi beni?
Evet yendim.
Hayatında ilk defa kazandı.
Hadi lan oradan.
Allah belamı versin.
Oğlum bu ne lan, bu nasıl bir...
<laughs> Hayatında ilk defa yiyecek mi şimdi ben bu limonu?
<laughs> Aynen.
Ha yürü git.
Şu an aynen abi yiyeceksin, yok öyle bir şey.
Tamam o zaman gözünüzün önünde doğruyorum. Şöyle hemen doğrayalım.
<laughs> Harbiden doğramamış ya.
Allah kahretsin ya. Ben oğlum sana kaybetmem diye doğramadım da. Allah kahretsin bu çocuk beni nasıl yendi ya?
Batucum son el. Batucum son el.
Vallahi billahi ya.
Son el son el.
Dur lan dur. Oğlum sen var ya, sende bal var lan, başka hiçbir şey değil.
Ya bırak bu işleri.
Yemin ediyorum ballısın başka.
Bırak. Bırak.
Oğlum bıçak kesmiyor, Allah belanı versin. Heh. Kesti. Iy, suyuna bak, Allah belanı versin Hakan. Allah seni kahretsin Hakan. Kestim.
<laughs> Yiyeceksin hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Allah belanı vermesin Batu, çok kötü bir durum oldu.
Hakan. Allah seni <laughs> yapsın. Bir daha şans sana yenilirsem.
Hadi hadi. Başlatıyorum.
Başlattım.
Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Evet, Batu'nun internet sıkıntısını düzelttik. 250 MB kalmış, yani en fazla yiyeceği 50 MB falandır herhalde.
Evet. Sizin için bakın, sizin için gidiyorum internet paketimden. Evet, şey yapıyorum, fedakarlık ediyorum. Zaten bitmiş, az kalmış.
Hadi hadi hadi. Aha.
Hadi kanka cevap ver.
Bu arada gençler, arkadaşlık isteği yollarsanız büyük ihtimal kabul ederim. Orada kabul etmediğim arkadaşlar, onları hani zaman aynen zaman bulamadım ben de.
Benim de bayağı artı 99 diyor valla. <laughs> O niye oldu kanka biliyor musun?
Ha, paylaştın ya.
Sana 10 tane attığımı paylaşmıştım da. Hadi özellik seç lan.
Aha.
Aa, beni sağ aldı ya tüh. Vallahi gene bala kazanacaksın Hakan. Oğlum oyun akıcılığı arttı lan.
Lan abi. Ana yine yiyeceğiz la limonu galiba.
Yemin ediyorum sana.
Of mükemmel.
Bittin oğlum sen şimdi, bittin. Onu nasıl ki? Hakan sen nasıl bir bağlısın lan?
Ananı lan.
Oğlum. Dur lan.
Abi mükemmel ya.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum. Oha tamam gol.
Abi mükemmel oldu ya.
Hadi bakayım. Allah belanı versin Hakan. O ne biçim bir şey lan.
<gasps> Yazıklar olsun.
Uf ne çaktım. 90'a 90'a 90'a.
Vallahi adam değilsin ha.
Dur. Oğlum ne yapıyorsun sen, fazla zıplıyorsun lan.
Vallahi.
Kanka o maskeler benim bildiğim özellik vermiyor değil mi?
Aha girdi, vallahi girdi.
Şöyle bir şey yok.
Yok yok, hayır hayır, özellik vermiyor.
Standart özellikler. Öyle bir şey olsa zaten bu şeyi çıkardı oyunu.
Yani. Skin yani gençler sadece.
Aha, aynen aynen.
Oğlum bala attın, yemin ediyorum bala attın.
Görünüş. Kanka bu arada yine galiba <laughs>
Oğlum ne oldu lan?
son limonu sen ümleteceksin.
Yiyeceğiz galiba, belli ya.
Git lan buradan. Git lan seni. Allah! Hakan sen nasıl bir ballısın lan?
Ya bir git lan. Aa yalana bak.
Kötüne baş tövbe estağfurullah bir yerine çarpıyor. Gol oluyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur be bak şimdi. Tak.
Ana.
Allah. Oğlum.
Oğlum girmedi. Aa girdi, vallahi girdi.
O gol olmasaydı var ya Hakan. Harbiden sende bir şeylik sezecektim. Şanssızlık.
Ne oluyor lan? Oğlum mesaj geldi, ondan bir şeyler oldu. Aha.
Allah.
Attım.
Oğlum dur. 2 saniye dur.
Berabere bitiyor. Hadi. <laughs> Çamur yaptı abi, yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum sana ya.
Mal niye bekliyorsun?
Yazıklar olsun ya. Çamur yaptı, yemin ediyorum çamur yaptı.
Evet Hakan şimdi yiyelim onu.
<laughs>
Hadi bekliyoruz bakalım bebeğim.
Evet yiyoruz, hemen çıkalım oyundan şöyle gençler.
Bekliyoruz. Evet.
Telefonumuzu şuraya alalım. Limonlarımız önümüze hemen. Şuradan güzelce bir itina ile limon seçiyoruz.
Ver bakayım Hakan'cığım.
Hemen şöyle çekirdeklerini.
Bak Hakan. Arkadaşlar normalde ben görüyorsunuz Hakan hani güzel şey yapıyorum da fark ediyorum da. Zaten Face'te de paylaştım.
Yiyorum Batucuğum.
Ye kanka hadi bekliyorum. Dur sesini şey yapıyorum.
Ay.
Ana benim içim acıdı. Vallahi benim içim acıdı ya. Yemin ediyorum lan. Vallahi şunu düşse bak şöyle sulu sulu şöyle yiyorsun. Of, benim içim acıdı. Ah, yedin mi Hakan?
Yedim abi.
Afiyet bal şekeri olsun. Şeker olmamaz ama hani afiyet olsun Hakan'cım.
Neyse. Yedik artık.
İşte böyle yedirtirler. Tamam mı koçumun aslanı?
Evet.
Böyle de baba isterler. Arkadaşlar promosyon kodlarımız aşağıda.
Aynen arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Oyunu lütfen şey yapın, indirin, oynayın çünkü tavsiye ediyoruz gerçekten. Çok kaliteli bir oyun değil mi Hakan? Zaten test etmiş olduk sizle de beraber biraz.
Aynen öyle.
Hani
Şöyle diyeyim. Hani Batu'nun lagı oldu. Hani çok ufak çok ufak tefek sıkıntılar oldu gördüğünüz üzere zaten.
o çok güzel zaten.
Hani başka oyun olsa abi hani hemen oyundan atardı veya nasıl diyeyim, sen o sırada aynen.
Hı hı. Tabii tabii. Ya veya haksız bir şekilde mesela ben gol atabilirdim, anladın mı? Orada laglı lagır bir şekilde ama oyunu durduruyor yani hiçbir şekilde sahneyi, oyunu durduruyor orada online olmasına rağmen çok güzel bir özellik diyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Aynen aynen. Kesinlikle. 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 Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın, bye bye.
Bye bye.